Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cafe Racer oynuyoruz. Racer diye yazılıyor işte. Hemen girelim oyunumuza. Evet, buradan geçiyoruz. Go for ride diyordu. Evet. Motorumuz bu. Şöyle şöyle sağa sola yapıyorsunuz. Telefonunuzu hareket ettirerek veya tabletinizi. Ben tabletten oynuyorum. Böyle ön falan kaldırabiliyorsunuz. Şimdi bir kere kaldırayım. Aha. Kald- Kaldırdım. Arkası yere değdiği için düştüm. Aa, kafamda iki tane adam var. Kolum kırılmış. Tekrar. Vallahi ilkten yapamadık. Çünkü ön, ben ön kaldırmayı fazla sevmediğim için direkt öldüm. Yanımda kardeşim var. O güldü. Oo, basıyoruz gaza. <laughs> Şu kenardan geçebilir miyim? Geçtim çocuk adam. O çok iyiyim. Asfaltın dışından bile sürebiliyorum. Şu an tek elle sürmeyi deniyorum. O tek elle sürdüm. Allah. Allah, geçtik. Çok iyiydim. Arkadaşlar bu arada bu oyunu tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir oyun. Şöyle al. Bildiğin gerçek motor sürüyormuşsun gibi virajlarda falan. Gerçekten tablet döndürdüğünüz zaman telefonu şey oluyor. Yine kolumuz kırılmış. Bu sefer son. Ama bu sefer bayağı şey gideceğim. Güzel süreceğim. Bayağı da gideceğim. Ben buna e, büyük ihtimal belki şarkı da ekleyebilirim. Benim normalde hiçbir videomda şarkı yok. Sadece oyunların şarkısı var. Evet, bastık gaza. Ben bir daha ön falan kaldırmam ya. Arkayı yere vuruyorum. Tabii de motorun arkasını. Yanlış anlamayın. Hop geçtim. Makas. Hoppala. Yani gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Ya ben de böyle bir oyun arıyordum. E işte bir gün karşıma çıktı. İndirdim, oynadım. Çok beğendim. Oo. Arkadaşlar böyle oyun videoları da gelebilir. Normal videolar da gelebilir. Yani videolarda, yani video dedim böyle animasyon falan da çekebilirim. Tepki animasyonları falan. E, komik montaj. Yorumlara yazın hangi oyun oynayacağımı. Evet, gidiyoruz. Şu an High Speed otuz altı saniye boyunca çok hızlı gitmişim. Allah. Allah. Abi. Aa. Abo. Çok trafik vardı hocam. Hadi bir daha. Hospital. Evet, skorumuz bu sefer üç bin seksen iki. Geçmeye çalışacağız. İnşallah da geçebiliriz.
Evet, bastım bu sefer. Fren de kullanacağım. Bir kere ön kaldırayım mı? Kaldırdım mı çok az bir şey. Oo, basıyorum. Hmm, çok güzel. Kendinize göre motorlar da satın alabiliyorsunuz. Abi niye önüme kırıyorsun ya? Yine önüme kırdı. Devam. dört yüz elli bir skor mu olur ya? Önüme kırıyor adamlar. Neyse bu sefer çok dikkatli olacağım. Şu aynalarda çalış arkadaşlar bu arada. Şu aynaların oraya bir yere böyle basarsınız. Sağa sola bakıyor bakın. Allah. Bak gördüğünüz gibi. Normal giderken de yapabiliyorsunuz böyle. Sağa bakalım güzel. Böyle böyle sağ solunuzu kontrol edebiliyorsunuz. Başka parmaklarınızı da böyle basabilirsiniz. Frende de elim olsun da. Arada sırada frene basayım. Oo bak yine önüme kırıyor. Dıt yapalım size bir. Ih, bak yine önüme kırdı. Ağzım burnum kırdı, buna bak. Önüme kırıyor abi. Bak şu an yol boş olsa, biraz daha hızlanınca yol boş olunca bayağı güzel gidebiliyorsunuz. Hop, sağa doğru birazcık dönelim. Araç var. Evet. Hop çok güzel gittim. Evet. Başka oyunlar da gelecek. Brawl Stars olsun, ne bileyim. Böyle siz tavsiye edersiniz. Oyunları yüklerim, oynarım. Hop yavaş yavaş yavaş. Yer yok geçecek. Evet. Hop. Geçtim. Önüme önüme kırmayın. Ben bu şeritten gideceğim. Ay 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 ay. Tek elle burnum kaşındı. Hop. Allah. Geçtik. Evet. Köprü. Köprüyü de geçeceğiz inşallah. Şu an skorumuzu geçtik. Kolum. Evet. Her tarafım kaşınıyor. Hop. Al. Of çarpıyordum. Yavaş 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 yavaş. Ön kaldırırım. Hop. Şu sağdan geçelim. Birazcık ön kaldıralım. Hop. Ön kaldırmayı sevmediğim için yapamıyorum. Buna benzer bir oyun daha var da bunda şeyde, o oyunda full dümdüz gidiyorsunuz. Onda da motor oyunu, bir de araba oyunu var. Adı neydi şu an unuttum. Bu Cafe Racer.
Abi ön, bak. Sağdan sağdan vurmak için bana doğru geliyorlar. Sinir oluyorum. Ee, ilerleyen zamanlarda bu oyunu başka motorlar falan da alırım. İnşallah. Hop. Hop. Böyle de gidiyorum. Orta şeritten gideyim biraz ya. Şu an sıkıcıysa özür dilerim. Yani güzel bir şarkı koyacağım arkaya. Şu an altı dakika olmuş. Ölürsem videoyu kapatacağım. Evet, yedi dakika oldu. Oo. Hayır. Tamam, çarptık. Ben ikisine de birden bastım ama <laughs> yanlışlıkla. Ayağım kırılmış. Abi sen ne yapıyorsun benim başımda ya? Neyse, daha çok bunun gibi videolar gelmesi için like atın. Hadi. Bye bye.